Kemal Kılıçdaroğlu ve bütün haberler Hürriyet'ten alınıyor. akp ile yarış halinde Kemal Kılıçdaroğlu silah arkadaşı, mücadele arkadaşı Gürsel Tekin'le buluştu. Öbür taraflara şuraya buraya gidiyor. Okunmayan bir tarafa. Bunlar da gitti. Şimdi bir genel biraz daha bugün tatlı olalım. Ondan sonra <laughs> görürsünüz. Bizim Sabih Kanadoğlu benim sınıf arkadaşım Kabataş'tan. Samanyolu'nda şurada burada her zaman gösterirler. Yargıtay üyesi dostlarımız var. Buluşuruz, ederiz. Hep de basit hukuk konuşurlar. Şu karar iyiydi, bu karar iyiydi. Ben de sıkıldıkça, Sabih de sınıf arkadaşım ya. Hasan Pulur da bizim büyüğümüzdür. Bizde bir de Kabataşlı, evet büyüğüdür.
Kabataş'tan değil mi?
Acılarını paylaşırız.
Hasan Pulur'a da bir tekrar başsağlığı dileyelim.
Acılarını paylaşıyoruz ve o acı içinde biz eleştirmedik.
Evet.
Kemal Bey'e yazı yazdı oğlu göçtüğü zaman. Ben göçtü derim.
Evet.
Daha Ergenekon'a girmedin dedi. Ergenekon'a girdi. Genel afla o noktaya geliyoruz. Böyle havayı yumuşatmak için bugünkü gibi bizim iki tane hoş kadın hocamız vardı. Biz Zeriha, biri Cemile. Onlardan bahsederiz. Sabih Bey de 2 saat onları anlatır. Tatlı tatlı geçiririz. Yakında Cemile Hanım'ı kaybettik. Onun bir kocasıymış. Kocası olduğunu biliyorum. Askerlik hocamız vardı. Kurmay Albay Gündüz Cin. Unutmuyorum. Bize askerliğe gelirdi. Derste çok güzel bir laf söylemişti. Yani orduya patlıcan gelir, imam bayıldı. Yaparız biz dedi. Ben de bu lafı çok severim ve çok da ters bir adam olduğum için bunu şöyle söylüyorum. CHP'ye imam bayıldı gelir, patlıcan çıkar. Bunu şu anda girenlere söylüyorum.
Cumhuriyet Gazetesi için böyle bir şey söylediğinizi biliyordum da CHP ile ilgili daha ilk duyuyorum.
Ona. Ha, Cumhuriyet Gazetesi alır, şurada var, alır, tarafa gönderir. Bugün Taraf Gazetesi'nin hepsi Cumhuriyet'tendir.
Radikale gönderdim.
Yasemin Cumhuriyet'tendir, Murat Cumhuriyet'tendir. Cumhuriyet'e hiç girmeyen gazeteci olmadığı için ya Ahmet Altan'a da şeref ödülü verir. Hepsi oradandır. Bugün Cumhuriyet'e karşı olanların hepsi basında neredendir? Ben Yalçın olarak söylüyorum, Cumhuriyet Gazetesi'nden.
Ve biz de Cumhuriyet'ten çıktık.
Siz, senle ben, sen de biz imalat hatasıyız.
Siz de öyle.
<laughs> Ters olma.
Anomali.
Hasan Cemal oradandır, öbürü oradandır.
Hasan Cemal, onu sonra mı sorayım? Şey diyor yazısında.
Oraya geliyoruz. Muhtıra.
İşimiz çok zor diyor.
Evet, muhtıraya geliyoruz.
Hı hı.
Ben neşeli olmak için Hasan Cemal'e ağlıyor bugün. O noktalara geliyoruz. Barış da bu.
Süheyl hocama da uyarıyorum. Aman dikkat et. 2-3 defa gördüm televizyonda, ben ve dostlarım hiç beğenmedi. Aşer doğrudur diyor. Aşer'in hiçbir şeysi doğru olmaz. Hiçbir şeysi doğru olmaz. Sezen Aksu'na da sakın telefon etmesin. Birazcık da ortaya çıksın. Ortalığa çıksın. Şimdi geliyoruz buraya. Geliyoruz. CHP'ye geliyoruz. Ne diyor? Ha. Şimdi Gürsel Tekin'e geldik.
Hocam yalnız çok fazla şey yapmayın, vaktin ucunu kaçırmayalım.
Vaktimiz kaç dakikamız var? Aman.
Şu anda 40-42 dakika var.
Tamam, her şeyi yetiştiririz. Buraya geldik. Bir defa şunu söyleyelim.
Oh, hayır hayır, 20, 22 dakika falan var.
Oo, o zaman bitiriyorum.
Evet evet.
O zaman bitiriyoruz.
O yüzden hızlandıralım diyorum biraz.
Tamam, hızlandırıyoruz.
Fazla nazik olmayalım bugün.
Adam, Gürsel Tekin'e geldik. Gürsel Tekin ne iş yaparsa Hürriyet Gazetesi'nin ya birinci ya ikinci sayfasında çıkar. En büyük marifeti bu. Bize hiç kimse kızmasın. CHP iktidarında aynı sokakta tiyatro ve Kur'an kursu da olacak. E sen kimsin Gürsel Tekin? Bunu parti kabul etti mi? Parti meclisinden geçti mi? Kurultaydan geçti mi?
Ama onun bir de çarşaflıya rozet şeyi vardı. O da geçmedi.
Ondan sonra bakanlık kuruyor. Bu burada olur. Kim bu Gürsel Tekin? Bunu çok açık olarak söylüyoruz. Gayet açık olarak. Okuyoruz. Kemal Bey diyor ki bizim paramız yok, billboard yapamıyoruz, edemiyoruz. Şimdi CHP'lilere ve Kemal Bey'e soruyorum. Bir gün Edirne'de, öbür gün Kars'ta. Hepsini Aydın Doğan'dan okuyoruz. Çok önemli seçim kampanya. Kim veriyor bu parayı?
Kim bir gün Edirne'de bir gün Kars'ta efendim?
Gürsel Tekin.
Ha evet.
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 Kim veriyor bu parayı? Bir defa her gittiği yerde
Kendi parası olamaz mı?
fakir bir çocuk.
Gürsel Tekin mi?
Evet. Annesinin babasını görüyoruz. Ondan sonra şimdi iki sorun var. Sorularımdan bir tanesi Van'da mıydı, neredeydi? Bir program yaptı. Hürriyet gazetesi hepsi orada. Programda bir Kürt gelmiş. Ondan sonra söylemiş, etmiş. Siz Ergenekon'u savunuyorsunuz, Kürt katillerini savunuyorsunuz. Gürsel Tekin dinlemiş, dinlemiş, gülmüş. Bizi dövecek misiniz demiş. Ben şimdi CHP'lilere soruyorum. Bu tiyatro muydu bizim yaptığım, mizansen miydi bu? Çünkü Kürtler Ergenekon başladığı sıralarda gittiler Silivri'de Hücum ettiler. Ben de televizyonlara çıktım. Ahmet Türk! Leyla sana! Ben geliyorum, bana gelin, bana gelin dedim. Biz size şunu söylüyoruz. Ergenekon dediğiniz yerde Silivri'de Kürtlerin öldürülmesiyle ilgili hiçbir dava açılmayacaktır. Bunun onunla ilişkisi yoktur. Orada hiç bunlar açılmayacaktır. Bakın Behçet Cantürk mü orada ele alınıyor? Bakın Musa Anter mi öldürüldü orada ele alınıyor? Bakın Savaş Buldan mı? Ve Kürtler sustular.
Bu programda, bu masada söylediniz bunları hocam.
Bunu masada da söyledim.
Evet.
Gürsel Tekin bunları söylemiyor. Sadece çanak tutuyor. Kürtler CHP'ye aman Ergenekon'dan bahsetmiyor. Zaten 3 aydır bahsetmiyorlar. Şimdi görüyorsunuz burada her yerde haberi vardır. Bunlar. En büyük adam Hürriyet gazetesine ilaveten Genel Başkan düzeyindeki bir adam Gürsel Tekin Hürriyet gazetesine göre. Ve Genel Başkan yardımcısı olmadığı zaman da üzülüyorlar. Şimdi
Ha, evet, yine Gürsel Tekin'i genel başkan yardımcısı yapmadı.
evet.
Her MYK toplantısında böyle haberler çıkıyor.
Benim şimdi ben Selimiye'de yargılandığımda mahkeme sonradan işittim, karar vermişler. Bunları söylüyorum. Bugün şirinliğimiz üzerinde Yalçın Küçük şeytana papucu ters giydirecek kadar zekidir, şöyledir. Olduğu yerden bakar, savcıları kanser yapıp öldürür. Bu Silivri iddianamesinde de iddianamede var. Allah yanlış yaptı, tövbe tövbe. Allah yanlış yaptı.
Bu mübarek Ramazan günü şimdi
Bir şeytan varken bir de Yalçın Küçük'ü
yarattı.
yarattı.
Bu nerede geçiyor?
İddianamede, ikinci iddianamede.
O benden nasıl kaçmış?
Evet, o da var. Şimdi şeytan değilim ama şeytanca bir soru sorayım. Bütün CHP'lilere. Gürsel Tekin CHP içine Fethullah Gülen'in uzattığı kolu mudur? Nereden alıyor bu cesareti? Nereden alıyor Necla hocamıza tombaladan çıkma diyor?
Necla Arat'a mı efendim?
Evet.
Evet.
Tombaladan çıktıysa Kemal Bey de tombaladan. Herkes oradan çıktı. Kimse CHP teşkilatında oylarıyla aday olmadı ki. Mahmut Uyar diye birisi var. Kürtmüş. Nereden cesaret alıyor Gürsel Tekin? Ailesi kolcuyu mu? Olur, koruyucu olabilir. Bu çarşaf açılımı yapıyor, öbürünü yapıyor, bakanlıklar kuruyor. Bütün Çünkü şunu gayet açık olarak söylüyoruz. Gayet açık bitiyor. Gayet açık olarak söylüyoruz. Aydın Doğan'la Fethullah Gülen şu anda birdirler. Birdirler. Birdirler.
Ha siz şunu diyorsunuz, Aydın Doğan ve Fethullah Gülen birdirler, aynı politikayı yürütüyorlar. O zaman Hürriyet gazetesi neden Gürsel Tekin'i bu kadar öne çıkartıyor?
Neden hiç bilmediği bir konuda Ahmet Hakan sabahtan akşama kadar Hanefi Avcı'yı çürütmeye sen ne bilirsin bunu? Tahrif ediyorsun. Hiçbir şey çıkıyor mu Hürriyet gazetesinde bu kitap? İlk önce tanıttılar. Hiçbir şey.
Hocam Gürsel Tekin'le ilgili söyleyecekleriniz bitti mi?
Bitti. Bitti.
Peki o zaman söyleyeyim, Gürsel Tekin izliyorsa arayabilir. Hayır böyle bir şey yok diyebilir ya da ne diyecekse diyebilir.
Ne? Her zaman, her zaman.
Cevap hakkı doğduğunu düşünüyorum.
Biz soru soruyoruz.